Merhaba arkadaşlar, Euro Trend Yatırım Ortaklığı hisse analizi için karşınızdayım. Yine bir istek üzerine. Şimdi haftalık grafiği incelediğimizde güzel yükseliş hareketlerini ve düzeltmelerini yapıyor. Güzel formasyonlar yaparak yoluna devam ederken yeni bir yükseliş hareketini devam ettirdiğini görüyoruz haftalık grafikte. Şimdi ayrıntıya geçecek olursak öncelikle haftalık grafikte burada önemli bir direnç bölgesi varmış. Bu direnç bölgesinin üstüne attıktan sonra yukarı impuls hareketine devam etmiş. Düşüşlerde artık bu seviye bizim için önemli bir destek olarak takip edilmeli. on sekiz nokta doksan sekiz seviyesi önemli bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buraya gelmeden evvel bakın burada yine bir önemli direnç varmış. Haftalarca bu bölgeyi uğraşmış. En sonunda hacimli bir mumla üstüne attığını görüyoruz. Burası da düşüşlerde bizim için önemli bir destek olarak karşımıza çıkıyor. on yedi nokta sıfır beş şeklinde. Şimdi e, günlük grafiğe geçmeden evvel aşağıdaki desteği de bakın şurada da bir bölge var. Bunu da işaretlemeden geçmek istemedim. Bir saniye. Evet. Bu bölgede önemli. Zaten bu bölgede bir formasyon yapmış günlük grafikte ya da orada bakalım daha iyi olacak. Şimdi günlüğe geçelim. Bakın günlükte defalarca bu bölge deneniyor, deneniyor. En sonunda hacimli bir şekilde kırdırıldığını görüyoruz. Burada bir formasyon yapmış ve yukarı kırmış. Şimdi burada bir destek çizgimiz var. Hemen onu da çizmek istiyorum şöyle. Bu destek çizgisi <clears throat> önemli. Çalıştığını görüyoruz. Düşüşlerde bu destek çizgisinde dikkate almak faydalı olacaktır arkadaşlar ama önemli olan asıl destek kanallarımız tabii ki. Bunu da unutmayalım. Şimdi bu bölgeden şuradaki yükseliş hareketine bakın burada bir impuls hareketi var. Düzeltmesini yapmış uzunca bir süre. Sonra yukarıya yeni bir hareket gelmiş. Burayı tek dalga alacağım. Buradan da alabilirim.
Bu şekilde bir Fibonacci çektiğimizde altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesinin bu bölgeye geldiğini görüyoruz. yetmiş nokta yedi seviyesi de on yedi rakamını gösteriyor. Fiyat otuz sekiz nokta iki Fibonacci seviyesine kadar gelmiş. Şimdi şunu iki dakika kaldıralım. Ekranımız çok kalabalıklaşmasın. Şimdi burada bir destek bölgesi var arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Bakın bu bölge altında kesinlikle mum gövde kapanışının gelmediğini görüyoruz. Defalarca altına sarkıyor ve yukarıya toparladıklarını görüyoruz. Aslında burası şöyle bir kanal. Bakın kanalın içinde bile mum gövde kapanışı gelmiyor. Bu kanalı mutlaka takip etmek gerekiyor. Buradaki direncin üstüne de atmış. Şöyle bir R S I'ye bakalım, bir uyumsuzluk mu var? Evet. Bakın aşırı alım ve uyumsuzluk söz konusu tepelerde. Yani bu ne demek? Bir miktar daha ben düzeltme yapabilirim diyebilir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Günlük grafikte aşırı alım ve tepelerde uyumsuzluk söz konusu. E M A yüz üstünde fiyatlanıyoruzdur zaten gördüğünüz gibi. Şimdi burada şu yeşil çizdiğim kanal oldukça önemli. Uyumsuzluk verdi diye düşmek zorunda değil arkadaşlar. Bu bölgede sürekli git gel yapıp bu şekilde git gel yapıp destek çizgisini destek kanalından da desteğini alıp tabii ki yukarıya da hareketini yapabilir. Burada önemli olan yirmi iki doksan dört seviyesini koruması, altında günlük kapanış, gövde kapanışı gelmemesi. E, şu hareketi de tabii ki yapabilir. Şöyle bir omuz baş omuz formasyonu da yapabilir. Ama bu omuz baş omuz formasyonunun çalışacağına dair herhangi bir şey yok. Buradan destek çizgisi var. Desteğini alıp tekrar yine gidebilir. Güzel bir yükseliş trendi var çünkü. Gayet net ve formasyon yapa yapa gidiyor. Ama şu an aşırı alım ve uyumsuzluk olduğu için dikkat etmekte fayda var. yirmi iki doksan dördü mutlaka takip etmeliyiz. Buradan çizdiğim destek çizgisini yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde koyduğum mumun dibinden çektiğim bu destek çizgisinde takip etmeliyiz. Oldukça önemli görünüyor. Peki yükselişine devam etmezse, düşüş olursa on sekiz doksan iki bizim için oldukça önemli <clears throat> bir destek bölgesi. Bunu daha önce çizdim zaten. Ve altında on yedi sıfır beş yükselişine devam ederse ne olur? Tabii ki en başta şurada tepe direncimiz var en yakın. Şöyle büyüteyim.
Bu direnç bölgesi takip edilmeli ilk etapta. Hemen fiyat etiketi de atalım. yirmi dokuz nokta doksan altı diyebilirim. Evet. yirmi iki, yirmi dokuz nokta doksan altı üstünde kapanışlar geldiği takdirde ne olur? E tabii ki yukarı yeni bir impuls hareketi başlamış olur. E, burada çektiğimiz bu hareketin yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi, yani aslında burada da bir yukarıda kapanış olduğu için bunu ben haftalık dalga olarak çekiyorum arkadaşlar. Çok kafamız karışmasın neden buraya çekiyorum diye. Haftalık bir dalga olarak düşündüğüm için bu Fibonacci'yi çekiyorum. yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesinin otuz yedi yirmi altıya geldiğini görüyorum. Onu da e, fiyat etiketini attım. Evet, e, bütün söylemek istediklerimi söyledim. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.